Merhaba ZadeTürk ailesi, yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, daha doğrusu siz bilmiyorsunuz aslında onu. Size daha yeni söyleyeceğim arkadaşlar. Bir olaydan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki hala <laughs> biliyorsunuzdur diyorum arkadaşlar, her neyse. Arkadaşlar Wednesday, Wednesday bir türlü söyleyemiyorum onun adını. Wednesday Addams Addams'ı bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Bilenler varsa mutlaka yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu Wednesday işte böyle the thing, the thing diye bir kolu var arkadaşlar. Böyle kesik bir el arkadaşlar, böyle dolanıyor falan, böyle değişik şeyler yapıyor. Arkadaşlar birkaç gündür evde böyle nasıl desem parmak sesleri geliyor oğlum. Bakın inanmayacaksınız ama resmen böyle, bakın böyle böyle parmak sesleri geliyor abi. Bilmiyorum ne sesi bu ama ben bu Wednesday'in The Thing'inden şüphelendim arkadaşlar. O olabilir diye tahmin ediyorum oğlum, var ya gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Umarım bu The Thing değildir ama başka ne olacak yani, başka kimse elini bir yerlere böyle tak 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 diye ses çıkaracak değildir yani. Arkadaşlar ben de böyle bir şey yapmayacağıma göre oğlum var ya gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Bugün evin bir iki tane yerine arkadaşlar gizli kamera yerleştireceğim. Ve bakalım Wednesday Addams mi gibi Addams mı gelecek? Addams diyorum, Addams. Wednesday Addams mı gelecek yoksa The Thing mi gelecek, yoksa ikisi beraber mi gelecek merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu The Thing ama Wednesday Addams'ın Addams'ın videolarını izledim arkadaşlar. Video değil daha doğrusu filmini izledim. Böyle kısaltılmış bir filmi vardı, onu izledim. Ve ondan sonra böyle şeyler olmaya başladı. Ben onu gecenin ikisinde izledim galiba. iki, iki buçuk gibi izledim arkadaşlar. Ondan sonra böyle defalarca olmaya başladı. Aslında filmini izlerken size de göstermek istiyordum ama göstermedim arkadaşlar. Yani ben izledim öylesine. Hani bir olay olmayacağını tahmin ettim. Öyle biliyordum. Öyle zannettim. O yüzden maalesef ki video almadım arkadaşlar. Ama yani <laughs> oldu yani, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ne bilmiyorum. Gizli kameralar yerleştireceğim arkadaşlar. Ben uyurken sizler de beni izleyeceksiniz. Evet. Ee, bakalım arkadaşlar. Daha doğrusu uyurken demeyelim, ben böyle hani bir, bir iki kamera yerleştirdim arkadaşlar. Şu anda gizli kamera size göstermeyeceğim. Gizli kamera çünkü. Bakalım. Bu The Thing veya Wednesday Addams gelirse arkadaşlar bu gizli kameralara yakalanabilirler. Gizli kameralara bakalım yakalanacaklar mı? Gelecekler mi daha doğrusu? Gelirlerse yakalanacaklar mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Ama umarım bunlar değillerdir arkadaşlar. Var ya oğlum, çok tehlikeli kız var ya bu Wednesday Addams. Bu çok tehlikeli bir kız arkadaşlar böyle. Sizi yiyebilir böyle, piranalara sizi yem edebilir arkadaşlar. Öyle ki böyle tehlikeli bir kız arkadaşlar, artık gerisini siz düşünün yani. Bilmiyorum, her neyse arkadaşlar. Şimdi ben e, bu kamerayı da arkadaşlar bir yere sabitleyeceğim. Yani sabitlemeye çalışırım artık. Bu kamerayı da bir yere koyacağım ve daha sonrasında arkadaşlar Bakalım. Ee, bu kamerayı açıkta bırakır mıyım bilmiyorum ama bunu da bir yere koyacağım artık. Bunu açık bırakır mıyım bilmiyorum. Ya bunu çok açık bırakacağımı zannetmiyorum ben ama güvenlik kameralarım sağdan soldan işte bir tane mesela şurada var. Pardon, ben kaldırmıştım, onu unuttum. Şu masanın oralarda var. Çok kitap olduğundan dolayı arkadaşlar. Hani masanın oralarda çok kitap olduğundan dolayı orada görmesi imkansız ötesi. Şu an ben bile nereye koyduğumu unutmuş olabilirim. Koyduğumu unutmuş olabilirim arkadaşlar. Her neyse. Şimdi ben bu kaydı kapatıyorum. Ve güvenlik kameralarına geçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şey olursa güvenlik kameralarına yakalanacağını umuyorum. Umarım güvenlik kameralarının arkalarından bir şeyler olmaz. The Thing gelip de böyle güvenlik kameralarını umarım ele geçirmez arkadaşlar. Her neyse. Şimdi güvenlik kameralarına geçelim öyleyse. Ah, bilgisayara geçelim ya. Oo, kanalım üç yüz abone olmuş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Herkese teşekkür ederim be. Çok güzel. Yükseliyoruz oğlum ya. Her gün yükseliyoruz. Ses mi geldi ya? Ses geldi gibi duydum. Bunun ne ses çok ya. Anne sesi boş ver, şunu bir izleyelim bakalım. Oo, nasıl zıplıyor be. <clears throat> Biraz daha zıplayabilsem aslında var ya, ben böyle bir zıplayış olabilir aslında bende ya. Aynen olur ya. Ne oldu abi, bir şey var burada ya. Lan! Lan yatağın altına bir şey gitti. Lan! Abi nereye gitti kutu? Abi kutunun altına bir şey mi gitti yoksa? Bir dakika abi, ben bir dakika bunun video kaydını almam lazım, bir dakika. Evet arkadaşlar, az önce de gördüğünüz gibi abi resmen var ya. Bakın sizler de güvenlik kameralarından izliyordunuz aslında arkadaşlar. Bir iki tanesi vardı abi, bilmiyorum. Umarım diğerlerinin bataryası bitmemiştir arkadaşlar. Bilmiyorum, umarım onlar da çekiyordur. Hatta yatağın yanına da bir tane kamera koymuştum arkadaşlar. Umarım onun bataryası bitmemiştir. Bitmiş olabilir yani, ondan eminim. Her neyse arkadaşlar, resmen az önce gördüğünüz abi yatağın altına bir şey gitti gibi gördüm. Bilmiyorum arkadaşlar, emin değilim.
Ama şimdi arkadaşlar bakacağız. Oğlum var ya çok korkuyorum. Bakalım arkadaşlar, bakacağız. Oğlum. Umarım arkadaşlar bir şey yoktur ama merak ediyorum oğlum lan. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Umarım the thing gelmemiştir. Evet arkadaşlar, şimdi bakacağız bakalım oğlum. Umarım var ya the thing gelmemiştir arkadaşlar. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuna arkadaşlar. Oğlum bu ne? Arkadaşlar, oğlum kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben ne yapayım? Yatağın üzerine çıktım arkadaşlar. Oğlum. Oğlum. Lan gene nereye gitti bu? Arkadaşlar bakın yok. Bakın yine yok oğlum. Oğlum gene nereye gitti arkadaşlar? Arkadaşlar. Oğlum başımız büyük belada. Gün geçmiyor ki başımız belaya girmesin. Neredeyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. The Thing, The Thing, The Thing ne be? Wednesday Addams hakkında ve The Thing hakkında daha çok video gelecek. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. ZadeTürk ailesi.